Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Craft Rise oynayacağız. Bugün kasılacağız. Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar. Hemen hızlıca başlayalım. Hemen şöyle ayarlayalım. Tamam, güzel oldu. O başladı. Hop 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 hop. Yanımıza nasıl biri gelmiş? Bak o Yagizol. Selam selam. Şu an ta hop kasıyor biraz. Ee, ta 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 ta. Blok yetmeyecek zaten, bunu biliyoruz. Bizim ne oğlum, daha nasıl yol yapayım? Hop hop hop, al. Bütün yol işi sende artık. Köle gibi çalıştıracağım seni. Devam devam. Aferin aferin aferin. Yuh be. Roger. Saddam. Arkadaşlar böyle kasmıyordu benim oyunum, bu kadar kasmıyordu ya. Adam geliyor geliyor, adam geliyor. Sen ne bekliyorsun burada? Dayı. Oo. Gel la. He çok uy, Baba Pro'ymuş bu. Baba Pro ya, Baba Pero. Gel la buraya. Gel lola. Kanka senin buraya yatağı kaplaman lazım yani. Sen yatağı kapla he. Aferin, işte böyle yapman lazım. Arkadaşlar ya kasma yeter artık yani, kasmanın krallığını açtık. Abone olan kişilere ne ara kırdın ki yani, manyak mısın, ruh hastası mısın, belli değil senin işin yani. Arkadaşımı öldürdü. Seni hain. Neyse e, devam edelim. Arkadaşlar e, bu videoya abone olan kişilere, yani abone oldum yazsınlar. E, şey sunucu kuracağız bir. Arkadaşlar bu sunucuya girebilecekler. E, sunucuda bazı arkadaşlarım olabilir. Niye böyleyiz biz bugün ya? Güzel bir sunucu olacak. Krallık sunucusu olabilir. Yani yorumlara yazın. Abi şunun sunucusunu yap, bunun sunucusunu yap. Sadece ilk on, ilk on abonemiz girebilecek. Ee, şey sunucunun bayağı iyi bir sunucu olacak. Sunucudan sunucuya ihanet e, falan, bunların cezası e, sonsuza kadar sunucudan banlanırsınız arkadaşlar.
Ee, belki telafi ettirebiliriz. Yani kabul edebiliriz hatan, hatanızı. Bu tür sunucular kuracağız. Aternos'tan kuracağız. Yani para vermeyeceğiz sunucu için. Yani o kadar bir gelirimiz yok arkadaşlar. Yok. Maalesef. Keşke olsa. Olsa çok sarardı zaten. Roger Roger. He. Ben mi kırdım? Oh ağla. Gel la buraya. Sen kimsin dayı? <laughs> Bu kim oğlum? Uy baba Pero. Bak şuraya var ya bir yol yaparım böyle. Bir atlarım. Çok sarar bu arada. Şöyle da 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 da. Kanala isteyen herkes abone olabilir. Ayrımcılık yok dostlar. Ya morun yatağını kırmışlar. Benim kırasım vardı o yatağı ya. Çaldınız yatağımı he? Siz... Ne yapsak? Nereye yol yapsak? Şöyle hop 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 hop. Ulaştım mı artık ya? Heh, Roger Roger. Oo. Şuraya geçelim de. Yok geçmeyelim. Hayır hayır git lan. Ya git ya. Yok yok ben gitmeyeyim oraya. Oralara gitmeyelim de yani bunlar gelir oğlum. Bunlar zaten ruh hastası şu V I P'ler falan. Bazıları kötü oynuyor da bazıları ruh hastası gibi oynuyor. Öyleleri çıkıyor bazen karşıma. Sinir oluyorsunuz var ya. Hani elde değil sinir olmamak o tür kişilere. Maalesef yok. Bloğum kalmadı. Ya bu kadar da şeyi topladım. Lan. Oha bu kim oğlum? Heh, bizim adammış. Gel gel. Yol yol. Lan yol yap. Bir şey yok mu? Aman turkuaz yazmış biri. Atla oğlum, atla oğlum. Gel la buraya. Gel ola. Roger Roger yapacağız seni orada. Gel la. Pam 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 pam. Adamlar prime'ını açtı vallahi söyleyeyim ben size. Roger Roger. Şimdi şuraya yukarıya doğru atlayacağım. Of baba proyum ya. Baba peroyum ben. Gerçekten bütün oyunun içine etmeyi biliyorum ben yani. Lan.
Nere mı? Neyse oynayalım. Yatağı hiç görmemişler mi? Bomboş yatak böyle kıralım dememişler mi? Birisi aman turkuaz yazmış da. <laughs> ee, aman düştü. O bizim adam yapıyor yolu. Tabi bedavadan yatak varsa bedava. Oğlum bak niye şimdi o ateş topunu buraya atmaya çalışıyorsun? Anlamıyorum ben yani. Ruh hastası mısınız? Herkes ruh hastası galiba bu oyunda. Bilmiyorum. Ruh hastası olmayan da vardır. Roger Roger. Oha, ikili de aldınız. Yok öyle. Yok öyle. Yok. Yok öyle kardeşim. Yok öyle bedavadan. Aynen he. Hemen. Biraz uzun bir video oldu da hepsini izlemezsiniz. Ara yerleri geçersiniz, boş yerleri. Şimdi kırmızıya nasıl olabilir? Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Yeniden Ramazan'ı, Ramazanınız mübarek olsun. Ramazanınız oldu. Görüşürüz.